Tatlı limon ve portakal bahçemin en ilginç limonlarından biri. Sıfıra yakın bir asitesi var ve bir tatlılığı var ama halen bir limon. Dolayısıyla bu limon kendi halinde sadece suyunu sıkarak doğal, şekersiz, kendi şekerli bir limonata halinde bile kullanılabilir. Çok düşük asitte gerektiren, ekşilik gerektirmeyen ama hala limon aromalarını almamız istenen tabaklarda, soslarda kullanılabilir. Ama bunu şöyle diyeyim, mesela kesip canı isteyen bir meyve gibi de yiyebilir. Yani mandalina gibi de yiyebilir. Çok mayhoşluğu minimumda ama güzel bir tatlılığı olan gerçekten çok enteresan bir limon. Oldukça yuvarlak, pürüzsüz bir kabuğu var, parlak görünümlü. Şimdi tatlı limonumuzu bir keselim. Gördüğünüz gibi aslında bayağı limona da benziyor. Tamamen bir limon görünümünde. İncecik bir kabuğu var. Ona dikkat etmek lazım. Lif lif. Limonu yerken bile insanın ağzı daha ağza yaklaştırılırken limon ekşimeye, böyle sulanmaya başlar. Şok. Arkadaşlar şok. Yani gerçekten şu anda bir limondan tatlı yiyoruz. Ben bunu kokladığım zaman biraz da çiçeksi kokular geliyor. Portakal çiçeği, limon çiçeği gibi bahçeden kokular bunlar. İnsanı gerçekten mutlu eden bir bahar ayında portakal bahçemin bahçelerinde geziyormuş hissi veriyor. Bunun kullanım alanı dediğim gibi sıfır asitte yakın bir asitte de bir limon kullanmak istediğiniz her şeyde kullanabilirsiniz. Ama ben size şimdi bunun suyunu sıkacağım. Bu da bol sulu gördüğünüz gibi. Ama hazır limonatamız arkadaşlar. İnanılmaz. Gerçekten inanılmaz. Bunun içine koyacağımız bir yaprak fesleğen ya da nane ile doğal, kendinden şekerli limonata.